Evet. Şimdi Akçay sahilinden şöyle bir ufaktan ufaktan çıkalım. Zeytinli'ye doğru gidelim. Sahilden mi gitsek acaba, yoksa Zeytinli'nin belediyesi mi artık oluyor orası, neresi oluyor bilmiyorum ki, oraya mı gitsek? Buradan çıkış yok. Şuradan şöyle dönelim. Akçay Polis Merkezi Amirliğiymiş burası. Ha. Şuradan çıkabiliriz. Üf, çok sıcak. Çok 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 çok. Burada ne kuyruğu var böyle? Belediyeymiş burası. Ha. Burada Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'nın dinlenme tesisi de var burada. Demek demiryolu çalışanları yazlık olarak gelebiliyorlar buraya. Güzel bir şey, yer. Tam sahilin kenarında, yani sahile 100 metre. Buyurun. Burada niye yolu böyle bölmüşler? Acaba sağ taraftan otobüs minibüs mü geçiyor? Ne yapıyor ki? Otobüs durakları var burada. Büyük bir ihtimalle öyle. Evet, minibüsler de var. Otobüs minibüs yolu burası. Bu sağdaki yolu herhalde bir tek otobüs ve minibüsler kullanıyor. Herkes hemen sola atıyor kendi çünkü. Evet, sağ tarafta otogar mı acaba? Nedir? Evet, otogar.
Şimdi biz Edremit, Balıkesir, Ayvalık, İzmir yolundan devam edeceğiz. Tabii ışıklar yine başa bela burada. <laughs> Bu arada bizim kamera kaydı devam ediyor mu? Ediyor. Sorun yok, no problem. İnşallah seste de problem yoktur. Güzel güzel. Aman tanrım ya, şu Kaz Dağları'nın eteklerine bakın. Çok güzel bu Kaz Dağları ya. Buranın şeyi resmen yani. Temiz hava, oksijen çadırı. Ne zaman şu biz kaskımızı da bağlayalım şuradan da. Takur tukur takur tukur takur tukur takur tukur vurmasın. Bize ne zaman geç? Abi amma durdu bu ya. Sol tarafımızda arabalar bekliyor, biz de bekliyoruz. <laughs> Orası da bekliyor. <laughs> Nereden çıkış bu şimdi? Allah Allah. Nasıl bir durumdur böyle ya? Ben de diyorum kuş sesleri geliyor kulağıma ama şeylerin... Aa, burada karting varmış. Allah Allah. Diyorum ya bu kuş sesleri niye böyle geliyor? Vucuk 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 diye. Evet. Yayaya kırmızı yandı. Bize yeşil, hadi bakalım. Hep siz mi geçeceğiniz veya birazcık da biz geçelim. Dayı bana da müsaade edin az da. Hep siz geçecek değilsiniz. Hemen hemen 34 plaka abi. Hemen dibime kadar gir. Hiç affetme yani. Aramızda hiç pay olmasın. Sonra yazık günah. Değil mi aramızda pay olursa? Evet, Zeytinli'ye geldik. Şimdi Zeytinli'nin köy tarafına gideceğiz biz. Oranın buz gibi suyunu özlemiştik. Bir su içelim. Taksici amma emme. Çıkma bak ha. Ulan oğlum dur bir ya.
Haydi bakalım. Aman kesiciye giriyor bu ya. Ya bu motosikletin anlamıyorum ben. Bazen 70'te giriyor, bazen 110'da giriyor. Kesiciye ne zaman girdiği belli değil abi. Kafasına göre takılıyor. Şuradan bir yerden sağdan gireceğiz herhalde. Öyle olması gerekiyor. Köye gitmek için. Bu sürücü adayı. Sürücü adayı gör beni. Vallahi öyle bir yapışmış ki direksiyona. <laughs> Zeytinli'nin bu arada rock festivalleri çok güzeldir. Buradan gireceğiz. Şöyle sinyalimizi verelim. Rock festivalleri çok güzeldir buranın. Rock and roll. Zeytinli'nin sahili buradan gidiyor sağ taraftan. Biz şeyine gideceğiz. Merkeze. Köy diye tabir ediyorum ben yani. Sinyalimizi verdik. En son herhalde bir 5 sene önce falan geldim ben bu Zeytinli'ye. 5 veya 6 olabilir. Evet, Kaz Dağları Ziyaretçi Tanıtım Merkezi demişler. Bu yolu ben şeye benzetiyorum. Tabii biraz daha yapraklarını açması gerekiyor. Florya ile Yeşilköy arasındaki yola çok benzetiyorum. Burası böyle ağaçlıklar arasından böyle gidiyorsunuz. Bakın bu yol. İstanbul'u bilenler bilir. Florya ile Yeşilköy arasında sahilden gittiğiniz zaman böyle bir yoldan gidiyorsunuz. Sağlı sollu ağaçlar. Tabii onlar biraz daha birbirine yakın.
Buralar da bayağı gelişmiş ya. Eskiden bu kadar bu yolda yapı var mıydı? Yoksa arabayla geçtiğimiz için hiç bakmadan dümdüz yola konsantre olduğumuz için mi göremiyorduk? Ama o binalar yeni yapılmış. Soldaki, onun yanındaki. Tabii insanlar daha çok nasıl diyeyim size, deniz kıyısından daha çok temiz hava, dağlık bölgeye rağbet daha çok arttı. Ondan dolayı bu bölgelerin de değerleri baya baya fırladı. Burası da zeytinyağı fabrikası Varol. Satış yerimiz diyor, köy camisinin altındadır. Zeytinli'den ne alınır? Zeytin. <laughs> Oo, buraya şok market falan filan da gelmiş. Bunlar hiç yoktu. Güzel. Baya baya Akçay olmaya aday. Kocaman binalar yapılmış bile. Bu ne abi ya? Burada olacak iş mi bu bina ya? Şu hale bak. Betonu çakmışlar abi buraya. Zeytinli düğün salonu. <laughs> Evlenenler çok herhalde. Biz de bunun arkasına geldik yani. Köyümüzden.
Oha. Bu ne böyle be? Evet. Geldik köy meydanına. Kaz Dağları Milli Park Tanıtım Merkezi diyor. Aa, burası bayağı güzelleşmiş. Bakın be, çardaklar mardaklar. Net ağırlığı 25 kilo. Neymiş bunlar? Un mu acaba? Şeker un. Dayı dur bana bir müsaade et. Sen çok yavaş gidiyorsun ya. Ne olmuş buralar böyle be? Oho, koca koca apartmanlar. Halil Esen. Şimdi yanılmıyorsam Kaz Dağları'na buradan çıkılıyordu. Heh dayı, bir sen eksiktin benim önümde. Bu nasıl bir plaka lan böyle? Bu nereli böyle be? Ha 17 ki ha. <laughs> Yunan alfabesi gibi yazılmış be kardeşim ya. Bu ne ya?
Abi amma çok kasis var ya. Bir de belli değil kasis olduğu. Lambur lumbur gidiyoruz valla. Oh, bacağım bir şey ısırdı. Anam, ne biçim bir şeysin sen be kardeşim ya. Manyak mıdır nedir Allah. Yuvarlak bir şeydi ya. Bu ne ısırdı benim bacağımı? Psikopat mısın nesin? Öf, yaktı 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 yaktı. Hayatımda ilk defa gördüğüm bir böcekti bu ya. Nasıl bir böcekti böyle? Öf, sızladı. Lan oğlum gele gele benim bacağımı buldun. Salak hayvan. Of. Yaktı be. Nasıl bir şeysin sen öyle ya? Bir de bacağımın üzerinde dolaşıyor. Üçkağıtçı. Ne diye ısırıyorsun ki sen benim bacağımı? Manyak mısın nesin? <laughs> Allah Allah. Of, yanıyor hala. Ana ne yaktı be. Burası neymiş böyle be? Aa. Bir bitmediniz be kardeşim. Geçen gün arı ısırdı gözümün altından. Şimdi bacağımdan bir tane bilmediğim bir acayip bir yaratık geldi ısırdı. Ne oluyor be? Habire ısırıyorsunuz beni. Yabancı gördüler beni herhalde. Nasıl canımı yaktı ya. Hala acıyor yani. Dayı dur dayı. Dayı da öyle bir frenle iniyor ki insan korkuyor vallahi. Uhu.
Neyse acısı geçti biraz. Resmen yaktı bacağımı ya. Hayır o değil. <laughs> Bacağımın üzerinde dolaşıyorsun. Sen niye ısırıyorsun abi? Psikopat mıdır nedir ya? <laughs> Tövbe estağfurullah ya. Aa, güzel bir köye geldik. Güzel bir köye geldik de yolu hiç güzel değil. Neresiymiş burası? Günlük taze süt bulunur diyor. Heh, şimdi gösterecek. Beyoba Köyü. Güzel. Ey yolcu, Hasan'a bir Fatiha okumadan geçme demiş. Abi, tüm ölmüşlerin ruhuna okuyalım abi. Cengo babanın yerine gider. İşte benim yer arkadaşlar, Cengo Baba. <laughs> Burada yer açtım. Kolay gelsin anne. Evet, Hasanboğuldu'ya buradan gidiliyor. 2 kilometrelik yolumuz var. 1800 metre yazmışlar. Burası neymiş abi? Oo, manzara buradan süper. Buraya da yapmışlar abi. Yapıyorlar daha doğrusu. Bu zorlu dağ yolu 1991 yılında Kurmay Albay Mehmet Selim Okçay tarafından açılmış ve Hasanboğuldu halkımızın hizmetine sunulmuştur. Evet. Mehmet Selim yarbayımıza, albayımıza da buradan teşekkürlerimizi iletiyoruz. Bu yolu yaptırdığı için.
Zorlu dediğine göre. Ben tabi buraları hep arabayla gelmiştim önceki yıllarda. Şimdi ilk defa motosikletle geleceğim. Ama bu yolu ben unutmuştum yani. Hiç böyle yerlerden geçtiğimizi hatırlamıyorum. Seyir terası. Burada da seyir terası varmış. Ha, burası seyir terası. Anladım. Şöyle size göstereyim. Bakın burada böyle bir gözüküyordur inşallah. Ha? Bu arada kamera kayıtta mı? Kayıtta. Böyle bir seyir terası var burada. Müşteri harici park yasak <laughs> demişler. Hiç paylaşımcı değilsiniz dayı ya. Hiç paylaşımcı değilsiniz. Lan lan lan. Niye öyle bir ibare koymuşlar ki oraya? Müşteri harici. Ne olacak yani? Vatandaş da gelsin. Yani o güzelliği niye illa müşteri olarak şey yapsın ki yani? Benim gibi motosikletli geldi diyelim oraya. Oradan niye görmesin? Lan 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 lan. Ya inanır mısınız arkadaşlar? Hala ısırdığı yer acıyor ya. Ya bildiğim bir arı falan olsa tamam diyeceğim de bir yuvarlak böyle şeyin büyüğünden de abi ya. Uğur böceğinin çok çok büyüğündendi yani. Karadut. Şansıma tüküreyim ya. Hep beni ısırıyorlar zaten böyle. Bir şey ölüsü vardı orada. Tilki miydi o? Uzun boylu boyuna yatmıştı. Abi bunların 1800 metresi bu kadar mı ya? Ama dünyanın yoluna geldik, daha bitmedi mi 1800 metre? Hep buralarda tezgahlar açılmayı bekliyor. Tabii turizm mevsimi gelsin de oralarda artık karadutlar, kirazlar, incirler.
Motor 24 lira diyor. Oha. Bu ne lan? 24 lira. Motoru dışarıda bırakırız. <laughs> Basıp gitsem mi acaba ya? Kimse var mı? Ya kimsecikler yok. Demek ki A'ya beleş. Bu mevsimde gelmenin güzellikleri. <laughs> 24 TL kâra geçtik. Motosikletli olarak. Aha geçmedik. Dur yolcu, bastığın yeri toprak diye geçme tanı. Selamünaleyküm.